Merhabalar arkadaşlar, ben Selda, Kale Okulları'nda biyoloji öğretmenliği yapıyorum. Bizler de bu süreçte video çekimleriyle eğitim vermeye devam ediyor olacağız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. onuncu sınıf konu anlatımına kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. En son kalıtım ünitesini bitirmiştik, ekolojiye giriş yapmıştık. Şimdi ekolojiden, canlılar ve çevre ile ilişkisinden bahsediyor olacağız. EKOLOJİ, canlıların birbirleri ve cansız çevreye olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır. Peki tür kavramına bir göz atalım. Tür, canlıların en küçük sınıflandırma birimidir. Aralarının çiftleştiklerinde verimli döller veren, yani kısır olmayan döller veren canlıların oluşturduğu topluluğa biz tür diyoruz. Sınıflandırma biriminin de en küçük birimini oluşturuyordu. Peki popülasyon kavramına bakalım. Popülasyon, belirli bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Komünite, birden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluktur. Yani e, türler birleşerek popülasyonları oluşturuyor. Popülasyonlar da bir araya gelerek komüniteleri oluşturacak. Peki komünite birden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluktur. Yani mesela diyelim X popülasyonu, Y popülasyonu, Z popülasyonu birleştir, birleşir ve arkadaşlar neyi oluşturur? Komüniteyi oluşturur. Ekosisteme bakacak olursak birden fazla komünitelerin bir araya gelerek oluşturduğu cansız çevreyi de içine alan bölgelerdir. Biyosfer, dünya üzerinde canlıların yaşayabildiği en büyük ekosistemdir. Habitat, canlıların hayatsal faaliyetlerini doğal olarak sürdürebildikleri yaşam alanlarıdır. Yani habitat için canlının adresi diyebiliriz. O zaman habitat kavramının en genel adı adres arkadaşlar. Adres. Bir canlının yaşadığı adresidir. Peki ekolojik niş ne? Ekolojik niş de canlı türünün ekosistemdeki görevidir. Ee, örneğin arkadaşlar arının görevi bal yapmak değildir. Ee, ekolojik nişi canlının üstlendiği iştir. O zaman işi ne arının? Tozlaşmayı sağlamak. Arının görevi o zaman tozlaşmayı sağlamak. O zaman arının tabiattaki nişi de, yani ekolojik nişi de e, nedir? Tozlaşmaya yardımcı olmak. Ekosistem canlılar ve çevreler, e, çevrelerindeki cansız ortamlardan oluşur. Ekosistemlerdeki canlılara, yani canlı faktörlere biz biyotik faktör diyoruz. Cansızlara ise abiyotik faktörler diyoruz. Biliyorsunuz canlı biyo idi, cansız ise abiyotik olmuş olacak. Biyotik faktörlere baktığımızda ototroflar, heterotroflar ve saprofitlerden oluşur. Yani üreticiler, tüketiciler ve çürükçülerden oluşur. Ototroflar yani üreticiler Ototroflar ekosistemdeki besinin kaynağıdırlar. İnorganik maddeyi organik maddeye dönüştürürler. Yani arkadaşlar inorganik madde ne? Karbondioksit ve suyu birleştirerek glikozu üretirler. Yani inorganik maddeyi organik madde haline getiren canlılardır. İnorganik maddeleri ışık enerjisi ile klorofil pigmenti kullanarak organik madde haline getiren canlılara fotoototrof denir. Fotoototrof yani ışık enerjisi kullanır. Ototrof canlılar üretici canlılardır. Eğer e, üretilme sırasında ışık kullanıyorsa biz buna fotoototrof canlı diyoruz. E, bu canlılar fotosentez yaparak beslenirler. Yani bazı bakteriler, bazı algler ve bitkiler bu sınıftadırlar. İnorganik maddeleri oksitleyerek açığa çıkan enerjiyi de organik madde üreten, e, enerjiyle de organik madde üreten canlılara kemoototrof denir. Yani burada kimyasal bağdan kopan enerji kullanıyorsa da biz buna kemoototrof canlı diyeceğiz. Bu canlılar kemosentez yaparak beslenirler. İşte buna da bazı bakteriler ve bazı arkeler örnek gösterilebilir. Heterotroflar yani tüketiciler yani bizler kendi besinini üretemeyip dışarıdan hazır alan canlılardır. Bazı bakteriler, bazı arkeler, bazı protistalar, mantarlar ve hayvanlar. İnsanlar da yine buraya dahil arkadaşlar. Ee, peki saprofitler yani ayrıştırıcılar yani çürükçüler arkadaşlar hücre dışına salgılayabildikleri güçlü enzim, e, güçlü sindirim enzimleri ile organik maddeleri hücre dışında parçalayıp hücre içine aldıktan sonra inorganik hale getirebilen canlılardır. Bunlar kimler? Bazı saprofit mantarlar ve bazı saprofit bakteriler arkadaşlar. Yani ayrış, ayrıştırıcı bakteriler dediğimiz grup. E, yine ölmüş canlı kalıntılarını, canlıların atıklarını parçalayarak doğaya yeniden kazandırırlar. Doğadaki madde döngüleri için çok önemlidir. E, ototrof canlılar için ham madde üretimi yaparlar. Mesela arkadaşlar ben derste şu şekilde neyi çiziyordum? Bir bakteri çiziyordum. Bu bakteri şunlar e, e, enzim olsun dışarıya yani hücre dışına enzim salgılayacak. Bu enzimler gidecek. Şuradan altmış ikiden bir tane tavşan çizelim. Bu tavşan ölmüş olsun ve bu tavşanı arkadaşlar e, hücre dışına salgıladığı bu enzimler ile parçalayarak e, bu tavşanın amino asitlerini kullanacak olan bakteri ne yapacaktır? Kendine besin üretmiş olacaktır. Bu şekilde de arkadaşlar tavşanı parçalamıştır bu bakteri. O zaman bu bakteri nedir? Saprofittir, ayrıştırıcıdır yani. Artık doğada altmış iki tane tavşanı göremezsiniz. Çünkü bu ölü organizmayı ne yaptı? Kendi kullanabileceği düzeye indirgedi ve onu kullandı. Böyle, böylelikle hücresel besin ihtiyacını karşılamış oldu. Tabii ki de arkadaşlar bu e, bakteri saprofit bakteriydi. E, bu solunum sonucunda, hücresel solunum sonucunda A T P'sini üretti. Metabolik faaliyetlerinde kullandı ve ve atık olarak da karbondioksit ve amonyaklı bazı ürünleri arkadaşlar, yani azotlu boşaltım atıklarını da ne yaptı? Hücre dışına göndermiş oldu. İşte bu şekilde e, saprofitler, ayrıştırıcılar doğada bu şekilde görev yapmakta. Peki abiyotik faktörler neler? Abiyotik faktörler ise cansız bileşenler. Yani e, ekosistemdeki cansız faktörleri oluşturmuş oluyor. E, abiyotik bileşiklere, faktörlere baktığımız zaman ışık, fotoototrof canlılar için ışık enerjisi kullanarak inorganik maddeleri organik madde haline getirerek besinlerini üretirler. Bu nedenle ışık temel besinlerimizin üretiminde görev alır. Besin zinciri ile üretilen besin canlılara, diğer canlılara ulaştırılır. Yüksek enerjili ışınlar canlıda mutasyonlara neden olabilir. Dünya üzerindeki ışık dağılımı canlıların yayılış göstermesi üzerinde de etkilidir. Işık alma süresi fazla olan ekosistemlerdeki canlı çeşitliliği ışık alma süresi az olan canlılara oranla daha fazladır. Hayvanların hayatsal faaliyetlerine devam edebilmesi ışığa göre ayarlanır. Örneğin bazı hayvanlar ışık olduğunda aktifken bazıları karanlıkta aktiftir. Ya da bir birçok bitki çiçek açma zamanlarını ışığa göre ayarlayabilmiştir. Sıcaklık arkadaşlar, e, aynı zamanda ışıktan e, şu şekilde de bahsedebiliriz. E, deride arkadaşlar, e, deride melanin, pigme, e, melanin pigmenti var tabii ki. Ne yapıyor? Işık etkisiyle bizler e, karaciğerimizde bulunan provitamin D'yi ışığın etkisiyle deride D vitamine dönüştürebiliyoruz. D vitamini biliyorsunuz e, özellikle e, çocuklar için çok önemli. Eksikliğinde raşitizm denilen hastalıklara sebep olabiliyordu. Bunları tekrar anımsatmak istedim. E, o zaman güneş ışığı da D vitamininin vücudumuzdaki fonksiyonu üzerine e, önemli e, etkileri bulunmaktadır diyebiliriz. Sıcaklığa bakalım. Canlı vücudundaki metabolik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi enzimlerin çalışması ile mümkündür. Enzimler en iyi çalışmalarını kendilerine göre optimum sıcaklığına, sıcaklık aralığında yaparlar. Peki optimum sıcaklık neydi arkadaşlar? Enzimlerin çalışabileceği en uygun sıcaklık aralığıydı arkadaşlar. Canlıların yaşam üzerindeki sıcaklığın değişmesi canlı yaşamını olumsuz etkiler. Bu nedenle her canlı kendi metabolizmasına uygun sıcaklıktaki ekosistemlerde yaşar. Sıcaklık hayvanların görünüşünü de etkiler. Sıcak bölgelerde yaşayan hayvanların vücutları soğuk bölgelerde yaşayanlara göre daha koyudur. Vücut sıcaklığı boyutları da sıcaklığın Sıcaklığın vücut boyutlarına da etkisi vardır. Sıcak bölgelerde yaşayan böcek, kertenkele gibi hayvanlar soğuk bölgelerde yaşayan akrabalarına göre daha büyüktür. Bazı canlıların vücut sıcaklığı sabit değildir. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığı ile paralel olarak değişen canlılara soğukkanlı canlı denir. Yani arkadaşlar vücut sıcaklığı çevre koşullarına, çevre sıcaklığına bağlı olarak değişirse biz buna soğukkanlı canlı deriz. Eğer değişmeyerek sabit kalarak mesela bizdeki gibi bizdeki gibi arkadaşlar vücut sıcaklığımız biz soğuk bir yere gittiğimizde de yine otuz altı buçuk otuz yedi derecede e, sabit kalır. Biz, e, o zaman biz sıcakkanlı canlıyız. Ama soğukkanlı canlılara baktığımızda işte yılan, kertenkele gibi canlılara baktığımızda bunların vücut sıcaklığı çevre koşullarına bağlı değişkenlik gösterir. Bunlar da soğukkanlı canlılardır. Soğukkanlı canlılar dünyanın her yerinde yayılış göstermezler. Bazıları e, soğuk mevsimlerde kış uykusuna yatarlar. Sıcakkanlı canlıların ise dünya üzerindeki dağılışları genellikle daha geniş olur. Peki iklime bakalım. İklim e, belirli bir bölgede uzun zaman aralığında etkili olan atmosfer koşullarına denir. İklimlerin oluşmasında pek çok abiyotik faktörler etkilidir. Ayrıca o bölgenin yükseltisi ve denize göre konumu da iklimin oluşması üzerinde etki gösterecektir. Toprak yapısına bakalım. Toprak kayaların su, rüzgar ve sıcaklık etkisiyle parçalanması sonucunda oluşan abiyotik faktördür, cansız faktördür. E, canlılar doğrudan ya da dolaylı olarak toprakla bağlantı halindedir. Cansız faktördür dedik ama toprağın içerisinde yine milyonlarca canlı barınmakta, yaşam alanı bulmaktadır. Burayı da ihmal etmemek gerekiyor. E, içeriklerine göre farklı topraklar vardır. Bu toprak çeşitleri üzerinde yaşayan canlıların e, dağılımı üzerine etki gösterir. Humuslu toprak eğer bol miktarda besin içeren bitki gelişiminin en uygun topraktır. Eğer bol miktarda besin varsa biz buna humuslu toprak diyoruz. Kumlu toprak osmotik basıncı çok yüksek olan ve bitki gelişimi için elverişsiz topraktır. Yani çok da verimli sayılmaz bu topraklar. Kireçli toprak, kireç miktarı fazla olan toprak adı üstünde. Kirli toprak da yine adı üstünde kil miktarının fazla olduğu topraklardır. Minerallere bakalım. Mineraller de yine ekosistemin abiyotik faktörlerinden. E, inorganik maddeler olduğundan canlılar tarafından üretilemeyen ve doğada hazır olarak bulunan maddelerdir. Canlı vücudunda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yaparlar. Canlının vücudunda gereken miktarlara göre en az olan mineral sınırlayıcı etki gösterir. Biz buna minimum yasası deriz. Yani arkadaşlar mineraller e, biliyorsunuz inorganik bileşik. O zaman inorganik maddelerin kaynağı ne demiştik? Kaynağı tabiat demiştik dersteyken. O zaman minerallerin kaynağı tabiatsa Biz bunu dışarıdan hazır olarak alacağız ve canlı, hiçbir canlı mineralleri vücudunda üretemez. Aksi halde mesela sodayı düşünün demiştim ben size. Soda, soda içerisinde bir sürü mineral var ve günde en az iki tane içmemiz öneriliyor. İki, iki tane soda içmemiz öneriliyor idi. E, suya bakalım. İnorganik madde olduğundan canlılar tarafından üretilemeyen ve hazır almak zorunda olan maddelerdendir. Arkadaşlar su da bir inorganik madde olduğundan kaynak tabiattır. O zaman hiçbir canlı suyu vücudunda üretemez. Canlı vücudunda en fazla bulunan temel bileşendir. Çünkü hücrelerin yüzde yetmişi su, vücudun da yüzde yetmişi su arkadaşlar. O zaman vücutta en fazla bulunan temel bileşen de yine sudur. Canlı, canlıdaki enzimlerin çalışabilmesi için ortam oluşturur. Hatırlayın arkadaşlar, enzimleri anlatırken enzimlerin çalışabilmesi için e, ne demiştik? En az ortamda yüzde on beş su olması gerekiyordu. Aksi halde annelerimizin e, kilerlerde depo ettikleri nohut, bezelye tohumu vesaire gibi fasulye tohumu arkadaşlar e, ne yapmıyordu? Çimlenmiyordu. Ama siz gidip üzerine su döküyor, su döktüğünüz zaman, uygun miktarda su döktüğünüz zaman, on gün, on beş gün su döktüğünüz zaman oradaki tohumları çimlendirmiş oluyordunuz değil mi? Çünkü artık tohum içerisindeki, yani kuru tohum içerisindeki enzimleri aktive etmiş oluyordunuz. Çünkü enzimlerin çalışması için ortamda su olması gerekiyordu. O zaman bu nedenle hayatsal faaliyetlerin gerçekleşebilmesini sağlar. Su bizim için önemlidir. Enzimler için daha çok önemlidir. Su miktarının fazla olduğu ekosistemlerde canlı çeşitliliği fazladır. Canlılar metabolizmaları için gerekli olan su miktarına göre dünyada yayılış göstermişlerdir ve suyun az olduğu bölgelerde yaşayan canlılarda su kaybını engellemek için çok sayıda adaptasyonlar gelişmiştir. pH'e bakalım. pH'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yine kimya dersinizde de bahsetmiştir öğretmenlerimiz. Şimdi bu pH metremiz olsun. İşte sıfır ile on dört arasında değer alan bir pH çubuğumuz var. yedi arkadaşlar nötrdü ve şurası asidik idi. Şurası ise bazikti. O zaman sen sıfıra yaklaştıkça kuvvetli asit olmuş oluyorsun. on dörde gittikçe kuvvetli baz olmuş oluyorsun. sıfır yedi arası asit dedik. yedi ise nötr olmuş oluyordu bizim için.
Peki sulu ortamlardaki çözeltilerine hidrojen konsantrasyonuna bağlı olarak hesaplanan değere pH dedik. Canlılar metabolizmalarına uygun pH aralıklarında yaşarlar. Çünkü enzimler belirli pH aralıklarında çalışabilmektedirler. Ortam pH'inin bozulması enzimlerin çalışmasını olumsuz etkileyeceğinden canlı yaşamını da tehlikeye sokacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar enzimler olmadan da tepkime gerçekleşmeyeceğinden o zaman en önemlisi pH'in belirli aralıklarda hangi enzim hangi pH'de çalışıyorsa o aralıklarda tutulması gerekiyor pH'ında. Dolayısıyla pH belli bir aralıktayken enzimde, e, enzim içinde en uygun ortam hangi pH aralığıysa o ortamda enzim en aktive olacaktır ve o tepkimeyi gerçekleştirebilecektir. Canlılar arasındaki beslenme ilişkisine bakalım. Canlılarda üç şekilde beslenme görülür. Ototrof, heterotrof ve hem ototrof hem de heterotrof olarak. Şimdi ototrof inorganik maddeleri kullanarak organik madde üretir ve böylece kendi besini kendisi üretmiş olur. O zaman ototrofa ne dedik? Üretici. Ototrof canlılar organik maddeyi üretme şekline göre fotoototrof ve kemoototrof olarak ayrılır demiştik zaten. Fotoototroflar foto ışık demek arkadaşlar. O zaman ışık ile sentez yapacak. O zaman fotosentez yapar ve klorofil pigmentine sahiptir. Kemoatotroflar ise arkadaşlar e, kimyasal bağdan kopan enerjiyi kullanır ve yine kendi besini kendisi üretmiş olur. E, sadece burada kullanılan e, ne farklıdır? Enerji farklıdır. Burada ışık enerjisi kullanırken burada kimyasal bağ enerjisi kullanılmış olur. E, peki kemosentez yoluyla da yine e, e, yine bazı bakteriler e, ne yapacak arkadaşlar? Kendi besini kendisi yapmış olacaklar. Organik maddeleri beslenme yolu ile dışarıdan hazır alan canlılara heterotrof denir. Heterotrof canlılar beslenme şekline göre holozoik, saprofit ve parazit olmak üzere üçe ayrılır. Ee, şimdi heterotroflar tüketiciler, yani kendi besini kendisi üretemiyorlar ve dışarıdan hazır alıyorlar. O zaman bu da yine yani heterotrof canlılar da yine e, kaç ayrılıyormuş? Üçe ayrılıyormuş. O holozoik canlılar besinlerini büyük parçalar halinde alır, sindirim sistemlerinde parçalayarak kullanırlar. Hayvanlar holozoik canlılardır. Besin çeşitlerine göre etçil, yani karnivor, karnivoradan gelir arkadaşlar. Otçul, herbivor, herb'den gelir, herb ot demek. Hepçil de omnivor. Yani arkadaşlar o zaman etçiller, otçullar ve hepçiller vardır. Bizler hepçiller grubuna yani omnivora grubundayız.
Saprofit canlılara bakalım. Güçlü sindirim enzimlerine sahiptir. Biraz önce zaten altmış ikiden tavşanı doğada parçalamıştık. Ee, onu hatırlayın. Güçlü sindirim enzimlerine sahiptir. Sindirim enzimlerini hücre dışına salgılayarak organik maddelerin zardan geçebilecek boyutlara, boyutlara küçültürler. Daha sonra solunum metabolizmaları ile inorganik madde haline getirerek hücre dışına bırakırlar. Böylece organik maddeleri inorganik hale getirerek yeniden kullanılabilir hale getirirler. Ototroflar için inorganik madde elde ederler. Madde döngülerinin gerçekleşmesinde büyük öneme sahiptir. Bazı bakteri ve mantarlar da saprofit canlılardır diyebiliriz. Parazit canlılara baktığımızda parazit canlılar sindirim enzimlerine sahip olmadıklarından sindirilmiş besinlerin hazır bulunduğu bulunduğu yerlerde yaşarlar. Başka canlıların içinde ya da üzerinde yaşayarak canlıların besinlerini alırlar ve canlıya zarar verirler. Adı üstünde parazit. Aynı zamanda patojen yani hastalık yaparlar. Bazı bakteriler, protista, mantar ve hayvanlar parazittirler arkadaşlar. Peki fotosentez yaparak ototrof, bes-, e, ototrof, besini dışarıdan hazır alarak heterotrof beslenen canlılara hem ototrof hem de heterotrof canlılar denir. Öglena e, böcekçil bitki en önemli örnekleridir. E, ne yine arkadaşlar? Hem ototrof hem heterotrof canlıların. E, yine arkadaşlar öglena ne yapıyor? Öglena taşıdığı kloroplast ile e, fotosentez yapıyor. Aynı zamanda e, kamçısıyla da hareket edebiliyor. O zaman e, aynı zamanda besin de besin kofulu oluşturarak alabiliyor. O zaman bu canlı hem ototrof olmuş oluyor. Çünkü ne yapıyor? Fotosentez yapıyor. Aynı zamanda da e, tüketici olmuş oluyor. O zaman biz bu canlıya e, sadece ototrof diyemeyiz. Sadece işte tüketici diyemeyiz. O zaman hem ototrof hem heterotrof demek durumundayız. O zaman bunları da ayrı bir grupta irdelemek gerekir. Böcek bitkiye baktığımızda üzerine konan böceği arkadaşlar ne yapacak? Güçlü sindirim enzimleri ile e, kapatacak, yapraklarını kapatacak, böceği içerisine alacak ve güçlü sindirim enzimleri ile ne yapacak? O böceği parçalayacak. Böcekten çıkan amino asitleri de e, ne yapacak? Azot, azot ihtiyacını karşılamış olacak. Çünkü bu bitkiler arkadaşlar azotsuz toprakta yaşarlar. Azotsuz toprakta yaşadıkları için azot ihtiyacını da üzerine konan böcekten karşılamış olacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.